Söyleyeceğim birkaç şey var. Her şeyden önce şunu söylemeliyim ki Beşiktaş bu şampiyonluğu eğer olursa Karagümrük'e borçlu. Diyeceksiniz ki şimdi ya Karagümrük Beşiktaş'ı mağlup etti. Hem de öfke doluyuz Karagümrük'e karşı. Sen ne söylüyorsun? Ee, unutmadan herkes bana aynı şeyi soruyor. Senin favorin kim? Futbol bu elbette olabilir ama dediğim gibi Galatasaray e, burada kaybetmeyecek kaybederse. Nerede kaybedecek biliyor musunuz? Anlatacağım onu. Aa, bir de Fenerbahçe var tabii ki. Fenerbahçe kazanabilse Sivasspor karşılaşmasında şimdi biz şampiyon kim diye sormuyorduk. Yok, muhtemelen Fenerbahçeliler şimdiden şampiyonluk hazırlıklarını yapabiliyorlardı. Ha, bakın hep birer maçtan bahsettim. Bir maçta Galatasaray, bir maçta Beşiktaş, bir maçta Fenerbahçe şampiyonluğu kaçırdı. Ondan sonra yok hakemler bize düşman, yok federasyon bize düşman. Haklısınız, doğru. Çok büyük hataları var ama gördüğünüz gibi bir maçta kazanabileceğiniz bir dünya bu dünya. Hemen hazırlanıp geliyorum anlatmaya. Merhaba. Öncelikle herkese iyi bayramlar diliyorum. Biz gazetecilerin çok sıklıkla attığı bir manşet vardır. Çifte bayram. Şimdi Ramazan bayramını ya da Şeker bayramını kutluyoruz. Cumartesi günü, yani bayramın üçüncü günü bir kulüp için çifte bayram yaşanacak. Acaba hangisi için? Doruk İtalya'dan bayramı kutlamak için aradığında bunu sordu. Ne olur söyler misin baba, sence kim şampiyon olacak diye. Kim şampiyon olacak? Eğer bunu bir bahis ağzıyla söylemek istersem benden çok daha fazlasını kaybedeceği için öncelikle Beşiktaş derdim. Çünkü Beşiktaş'ın kaybedeceği çok şey var. Üstelik iki maç üst üste kaybettiler. Önce Galatasaray'a, arkasından Fatih Karagümrük'e. Dizginler ellerindeydi fakat o dizginler bir anda gitti. Şimdi sıkı sıkı tuttukları şampiyonluk ihtimali yine avuçlarının içinde. Sadece sıkı sıkı değil. Kaybedecekleri çok daha şey var. Peki Göztepe karşısında kazanabilirler mi? İşte kritik soru bu. Bundan beş hafta önce bu soruyu sormuş olsaydınız yüksek ihtimalle Beşiktaş bu karşılaşmayı kazanır derdim. Ama şimdi bunu söyleyemiyorum. Neden? Çünkü son haftalarda gösterdiği performansa baktığım zaman saha içindeki Beşiktaş'ın sadece bana değil futbol severlere, futbola tarafsız gözle bakanlara da bu güçlü inancı verdiğini düşünmüyorum. Tabii ki sebepleri var. En önemli sebep teknik direktör Sergen Yalçın'ın elindeki kadro darlığının sıkıntısını artık iyiden iyiye yaşaması. Mesela bir Atiba çıkıyor devreden sarı kart cezası nedeniyle, yerine kimseyi koyamıyorsunuz. Çünkü Atiba'nın alternatifi yok.
E, Ljajic'i koyuyorsunuz, Ljajic sakatlanıyor. Alternatif yok. Bu nedenle Beşiktaş kadro sıkıntısını saha içerisinde iyiden iyiye hissetmeye başladı. Göztepe karşısında ne olur? Serseri bir mayın gibi düşünüyorum Beşiktaş'ı. Her şey olabilir. Farklı kazanabilir, kaybedebilir, berabere de kalabilir. Bu nedenle bana soranlara şunu söylüyorum. Evet, bence hala Beşiktaş şampiyonluk yolunda önemli ölçüde şansa sahip. Fakat bu şansı kullanıp kullanabileceklerinden emin değilim. Fakat eğer bir şampiyon olacaksa, bir şampiyon belli olacaksa bu şampiyon bana kalırsa averajda olmayacak. Neden diye düşündüğünüzü merak eder gibiyim. Hemen açıklamasını getireyim. Çünkü seksen dört puanda Beşiktaş ve Galatasaray'ın buluşması demek, Beşiktaş'ın Göztepe'yi, Galatasaray'ın da Yeni Malatyaspor'u mağlup etmesi demek. Fakat ben Yeni Malatyaspor'a Galatasaray'ın dört gol atabileceğine çok ihtimal vermiyorum. En az dört gol atacağını. Çünkü Beşiktaş'ın bir golle kazanması Galatasaray'ın dört golle kazanması gerektiği anlamına geliyor. İkili averaj şansı var Beşiktaş'ın, bir de daha fazla gol attığı için öyle bir avantajı duruyor. Ama futbol bu. Belli mi olur? Bakarsınız Galatasaray beş gol atar. Bakarsınız Beşiktaş bir sıfır kazanır ama averajla kaybeder şampiyonluğu. Fakat hiçbir insanın unutmaması gereken bir şey var. O da şu. Eğer Galatasaray bu şampiyonluğu kaybedecekse burada değil. Mesela Beşiktaş karşılaşmasında averajı elde edebilecek gol fırsatlarını bulup da değerlendiremediği için kaybedecek. Beşiktaş bu şampiyonluğu kaybedemediği için, daha doğrusu Beşiktaş bu şampiyonluğu kaybederse şurada kaybetmeyecek. Hadi bırakın Karagümrük mücadelesini, bırakın Galatasaray mağlubiyetini, kaybederse daha önce kazanabileceği maçları berabere ya da mağlup tamamladığı için kaybedecek. Her şey şu son karşılaşmaya sıkıştı kaldı. Özüne dönecek olursak, eğer iddia jargonuyla oynamak icap ederse şampiyon Beşiktaş derim. Çünkü benim yatırdığımdan daha fazlasını kaybedebilir Beşiktaş. Fakat Beşiktaş'ın alacağı hiçbir sonuç benim için sürpriz değil. O nedenle Galatasaray'ın dört farklı kazanma ihtimalini daha zor bulduğumdan ben şampiyonun puan farkıyla oluşması halinde Galatasaray'ın, puan eşitliğiyle sonuçlanması halinde Beşiktaş'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Bir başka soru var. O da şu. Baba, ama ne olursun bana doğru cevap ver. Aboubakar'la ilgili bir problem var mı? Bilmiyorum. Aboubakar'la ilgili bir problem olup olmadığını söyleyebilmek için bilgi gerekiyor. Yani burada da Beşiktaş'a yakın kaynakların bilgi getirmesi lazım. Ne bilgisi mesela? Aboubakar sakat mı? Sakatım demekle olmuyor o işler. M R sonuçları var. E, M R sonuçları elde edilebilir. M R sonuçlarına bakarsınız ve dersiniz ki Aboubakar sakatmış. Günahını aldık. Peki iki, yirmi dokuz maç sonrasında bir sakatlık söz konusu ve sözleşme maddesinde otuz maçtan sonra opsiyon devreye giriyor. E insanın aklı karışıyor tabii ki. Acaba Aboubakar bu maddeden dolayı mı oynamıyor? Ama eğer bu maddeden dolayı oynamıyor olsa kamuoyuna aydınlatmaları gerekmiyor. Kamuoyu önünde yapmaları gerekmiyor bunu. Bir sözleşme düzeltmesiyle halledilebilecek şeyler bunlar. Üstelik böylesine bir şampiyonluk yolunda. Ama daha önemlisi şu. Bence Beşiktaş özellikle teknik direktörü Sergen Yalçın Aboubakar'a kırgın, kızgın şundan dolayı. Nerede sakatlandı Aboubakar? Kamerun milli takımında. E peki Kamerun milli takımında sakatlandığı maça Kamerun'un yıldız futbolcuları gitti mi? Gitmedi. Aboubakar gitti. Yani Beşiktaş için şampiyonluk yolunda bu kadar önemli olan karşılaşmalar öncesinde Kamerun milli takımının önemsiz bir karşılaşmasına gidip sakatlanması Beşiktaş teknik direktörü Sergen Yalçın'ın Aboubakar'a olan sevgisini törpülemiş. Ben onu hissettim. Onun dışında bir şey söyleyemem. Söylemek dedikodu demek. Ama tekrar vurgulamakta fayda var. Bu o kadar zor ortaya konulacak bir durum değil ki. M R sonuçları Aboubakar'ın sakat olup olmadığını ortaya koyar. Keşke Beşiktaş dedikodulara son vermek adına buyurun size M R sonuçları, Aboubakar sakat diyebilse ya da Aboubakar'ın menajeri ya da Aboubakar'ın kendisi işlerine geldikleri zaman sosyal medya hesaplarından her türlü mesajı vermiyorlar mı? E bunu da versinler, işte sakatım diye. E bunlar olmayınca insanın ağzı torba değil büzesin. Konuştukça konuşuluyor. Bir başka soru. Hakem camiası, federasyon bize karşı, bize düşman, bizim şampiyonumuzu istemiyor. Bakın, kabul ettiğim bir durum var, o da şu. Çeşitli sebepleri olmasına karşılık sonuca geliyorum. Doğru, hakemler birçok maçta öyle kararlar veriyorlar ki sonucu da, oyunu da, oyunun gidişatını da etkiliyor. Ama bir ekip çalışması olması gerekiyor size düşman olup da sizi şampiyon yapmamak için. Bu ekip çalışmasını nasıl yapacaklar kimsenin haberi olmadan? O bir tarafa. Nasıl bir ekip çalışması, nasıl bir düşmanlıktır bu? Nasıl şampiyonluğunuzu engellemektir bu ki bir karşılaşmada Karagümrükspor'u yenseniz şampiyon oluyorsunuz. Bir karşılaşmada Beşiktaş'a bir gol atsanız, bir gol daha atsanız averajla siz şampiyon oluyorsunuz. Sivasspor'u mağlup etseniz sahanızda şampiyon sizsiniz. Tekrar tekrar vurguluyorum. Evet, hakemler sonucu etkileyecek çok ciddi hatalar yapıyorlar. Fakat nasıl bir ekip bu ki size nasıl bir düşmanlık, nasıl bir önünüze engel olabilir ki bir maçla her şeyi yıkabiliyorsunuz bir anda? Ne olur Hakemleri konuşalım. Hakem hatalarını konuşalım. Hiçbir itirazım yok buna. Fakat eğer hakemleri bir saat konuşuyorsak lütfen saha içerisinde teknik direktörleri, futbolcu performanslarını, bunları dört saat, beş saat konuşalım. Biz tam tersini yapıyoruz. Sonra Avrupa sıralamasındaki yerimiz belli. Avrupa'ya çıktığımız zaman durum belli. Avrupa'ya çıkan futbolcularımızın durumu belli. Bu iklimi düzeltmeliyiz. Bu güzel ülkenin üzerindeki iklimi düzeltmeliyiz. Bakalım cumartesi akşamı saatler yirmi iki otuzu gösterdiğinde hangi takımın taraftarı çifte bayram yaşıyor olacak? Kim yaşarsa yaşasın. Her şey sahanın içerisinden yansısın bize. Saha dışından dedikodularla, sivri cümlelerle, hakaretlerle, kavgalarla dolu bir lig bitirmeyelim. Hiç değilse bitirişimiz şahane olsun. İsteğim bu. Umarım olur. Bir kez daha hepinize iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.